Bunu biraz adaletli bölüşelim. Bir kişi 40 sene çalışacağını 8 kişi 5'er sene devletten ekmek yesin. Bu arada kendine başka bir iş ayarlar. Hem de deneyim sahibi olur. İşte bu şekilde. Biz iyi niyete güveniyoruz. Tabi partiler değiştikçe, il meclisleri değiştikçe adamlar da değişecek ama onlar da bir insandır nihayet. Kimse mükemmel değildir. Ben orada şimdikinden bir kötü haksızlık olacağına inanmıyorum. En büyük haksızlık şimdiki sistemdir. Yani KPSS'de adam al, 40 sene o ömrü garanti. Zaten biliyorsunuz son belli bir yaşı, 15-20 yaşı geçti mi onlar zaten kimse çalıştırmıyor ki. Kıdemi oturuyorlar böyle büyük bir masada. Efendim kimse gelirse getir evladım bir imza atıyorlar. Bu mudur acaba şey? İnsanlığımızı tembelliğe alıştıran, tembelliğin sonu köleliktir. Zaten yarım köle olduk da ne zaman tam köle olacağız onu merak ediyorum. Evet, belki biraz sesli konuşuyorum ama öyle konuşmam gerekiyor. İnsanlarımızın da bize nasıl diyeyim sempati göstereceğine inanıyorum. Şimdi
Peki özellikle sağlık sektörüne değinmek istiyorum. Sağlık sektöründe de inanılmaz durumlar var.
evet.
Siz bu durumda neler yapmak istiyorsunuz?
Şimdi efendim, şimdi bakın sağlık sektöründe madde bir diyorlar ki çok fazla doktor yetişiyor. Bunu yine konuşmuştuk daha önce. Doktorumuz fazla değil. Yine bir Almanya falan mukayese ettiğinde çok az. Eskisinden fazla. Yani bir 20 sene, 15 sene öncesine göre fazla. Ama yine yetersiz. Bir de orada da yine ne var? Onlar da sözleşmeli olacak. İstersek müdür çalıştıracak, istemezse yok. Bir de şimdi başıboşluk var bu sosyal güvenlik sisteminde. Bir defa adam sigortalı oldu mu isterse her ay çoluk çocuğu toplayıp hastaneye gidiyor. Öyle adam var ki emekli oluncaya kadar bir kere hastaneye gitmiyor. Öylesi de var her hafta ailesiyle hastanede. Bu adalet midir? O zaman da her şey böyle laubalileşiyor. Evet. Yani sağlık, yani sağlık mevzundan bir defa büyük hemşire açığı var Türkiye'de. Türkiye'de hemşire sayısı doktordan bile az. Bu dünyada eşi yok. Almanya'da mesela iki misli doktorların, Türkiye'de şeyin sayısı aynı. Niye hemşire yetiştiremiyoruz? Niye almıyoruz? Ayrı mesele. Belki kimse hemşire de olmak istemiyor. Bu da var yani. Daha kolay işler buluyorlar. Bilmiyorum. Onun için sağlık sisteminde, sağlık da önemli ama sağlıkta yine bu hükümet epeyce bir yol kat etti. Takdir etmek lazım ama daha çok yolumuz var. Ama efendim tıp fakülteleri fazla, kalitesiz oluyorlar lafı o edebiyat. Ben kabul etmiyorum. Dışarıdan doktor gelmesini de keza yine kabul ediyorum ama bizim bu kadar insanımız var, gençlerimiz. Efendim öğretim üyeleri tıp fakültelerinde ne kadar saat ders veriyorlar biliyor musun? Tahmin edin. 10 saat.
10 saat en fazla. Yoruluyorlar efendim daha fazla verirlerse. Yok efendim, biz iktidar olduk mu? Bir defa üniversite giriş sınavını kaldıracağız. Yok. Herkes girebilecek. İstediği branşta okuyacak. Ha, onun için gerekli tedbirleri alacağız. 10 saat çalışan hocamız 40 saat çalışacak. Ona göre de maaş alacak. Ne kadar boş yer varsa onları bulacağız. Efendim şimdiki bilişim teknolojilerini, flash bellekleri, şunu bunu kullanacağız. Öğrenci çok güzel yetişecek ama her ay sonunda internetten ne yapacağız? Merkezi sınav yapacağız. Erzurum'daki üniversitede okuyan ne okuyorsa ve Erzurum'daki ilkokulda okuyan ne imtihana giriyorsa burada Çankırı'daki de aynı imtihana girecek. Yani şeylerin keyfine kalmayacak öğretim üyelerinin başarılar değerlendirmek. Başarılar merkezi sistem olacak. Bu merkezi sistemde de uluslararası standartları örnek alacağız. Yani kenar köşedeki şeyler mezun veriyor. Kimse beğenmiyor üniversiteleri. Ama onlar şimdi merkezi sistemden imtihan edilseler kimse ses çıkaramaz. İlk baştan biraz başarısız olurlar. Sonra öğretmenler, çünkü insanoğlu öyle varlıktır ki zorlandıkça kendisini harikalar yaratır, daha fazla üretir. Rahat bıraktığınız tembelliğe kaçar. Bu bizim yapımızda var. Bizi yaradan böyle yaratmış. Onun için insanlarımızı çalıştıracağız. O da nasıl ödüllendireceğiz. Şimdiki sistemde nedir bu kadrolu sistemde? Hani Osmanlı'dan kalma deyiş var. Testiyi kıran da bir, suyu getiren de bir. Yani öyle bir iş yapma zorunda değiller ki. İşe gidip geliyorsa bitti. Öyle öğretmen var ki ben biliyorum. Sınıfa girer hiç oturmaz çocuklara. Efendim orkestra şefi gibi iş öğretmeye çalışır. Öylesi ve masaya otur, çocuklar açın kitaplarınızı çalışın der. İkisi de aynı maaş alıyor, olur mu? Düşün sonra 50 sene 60 sene önce ben okurken liseyi, bizim lise müdürümüz aynı zamanda matematik hocasıydı. 6 tane şubenin bütün matematik derslerine gidiyordu. Efendim muavinimiz de edebiyat hocasıydı. Bütün lisenin edebiyat, altı şubenin edebiyat derslerine gidiyordu. Hiçbirisinden duymadım ki efendim idare görevlerimiz fazla da sıkılıyoruz. Hiç. Şimdi çok daha imkanlar var. Neymiş? Efendim ben müdür oldum, muavin oldum, derslere girmeyeceğim. Bunu diyenler ihanet ediyorlar mesleklerine. Biz o tolerans vermeyeceğiz. Zaten esas ne alacak? Sen öğrencilerin kaç puan aldı, sen maaşını ona göre alacaksın her ay. O zaman bakın kimse böyle müdürlükle, muavinlikle uğraşıyor mu? Böyle adam arayacağız ki sırayla o idare işleri yapsın. Evet. Bilmiyorum size cazip geliyor mu anlattıklarım? Yoksa değil mi? Yoksa diyorsunuz ki acaba bunlar rüya mı görüyorum?
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Evet.
Buyurun devam edin isterseniz partinizin yeniliklerine.
Ondan sonra evet. Şimdi gelelim temel eğitime. Oradan bir de eğitime değindik ama temel eğitimde en büyük sorunumuz büyük eğitim standart farkı var. Standartında fark var. Diyelim ki Ankara'daki bir temel eğitim ilkokulda diyelim veya ortaokulda, lisede bir küçük ilimizin ilçesindeki köydekine göre çok daha eğitim var. Halbuki orada da aynı öğretmen var. Aynı saatler ayrılmış. Ama oradaki öğretmen kendi derdinde, zaten velilerin onlarla uğraşacak hali yok. Ne diyor o da? Ya bu çocukların zaten okuyacağı yok diyor. İş olsun işte bir verelim sınıf geçsin. O yok. Orada da aynı imtihana girecek. Zaten o imtihana girip de çocuklar zayıf aldılar mı? Kendi de maaş alamadı mıydı? Ertesi ay çocukların peşine gezerek öğrensinler. Bunun başka çaresi yok. Temel eğitimde standartları Türkiye'nin her tarafında aynı yapacağız. Kaliteli insan yetiştireceğiz. Bu medyada bazı burnu büyük yazarlarımız var. Efendim eğitim seviyesi düşüyor, eğitim seviyesi düşüyor diyorlar ama yazıyorum ben de onlara şöyle partimizin fikri var. Tenezzül bile edip cevap vermiyorlar. Biz bir siyasal partiyiz yani biraz bir saygı hak ediyoruz. Ben parti onun için kurdum hiç olmazsa fikirlerimi söyleyebileyim diye. Evet. Şimdi bu Türkiye'de eğitim seviyesini yükselteceğiz. Dünya standartlarına getireceğiz. Belki daha önce belki değinmiştim. Bu bir şeyde OECD mi düzenliyor. Orada 50, 56 tane şeyin yerine 45. sıradayız. Yani hiçbir iyi bir şey değil. Bunun kabul. Çin'de birinci. Onu da söylüyorum. Şimdi bir de temel eğitimde şey ayrıca bu İmam Hatip okulları, meslek liseleri, asker liseleri hepsi tek olacak. Tek tip lise. Eğer eski yazı öğrenmek isteyen varsa, Kur'an öğrenmek isteyen varsa seçmeli ders olarak alacak, onu da okuyacak. Her senede ayrı bir sınıf geçme belgesi alacaksınız. Yani ilkokul diploması diye değil. Diyelim ki 7. sınıf diploması. Orada hangi notlarını aldınız orada yazılacak. İmam şey mi okudunuz, Kur'an mı okudunuz, efendim atölye dersi mi aldınız, turizm dersi mi aldınız, seçmeli ders orada şey yapılacak. Bize hatip lazım değil konuşan, bize çalışan adam lazım. İmam derseniz her Müslüman imamlık yapabilir. Ben de mecbur oldum, sırasında ben de bir defa namaz kıldırdım. Yani böyle bir günde 2 saat namaz kıldırıp da efendim maaş alma haftada 12 saat alınan maaş helal değildir. Zaten Aziz Peygamberimiz ne demiştir? Menfaat karşılığı ibadet makbul değildir demiştir. Bizim imamlarımız, hocalarımız ikide bir Peygamberimiz için, Aziz Peygamberimiz için dua ediyorlar. Peygamberimizin sizin duanıza ihtiyacı yok. Siz onun dediğini yapın. Öyle değil mi? Bunu da böyle söylemiş oluyorum. Bir de işte dediğim gibi bütün çocuklarımız temel eğitimde aynı şekilde test edilecek.